Arkadaşlar bu görmüş olduğunuz Ford Focus e, L P dört yüz otuz beş. E, bu beyinde genelde ateşleme arızası oluyor. Bu da L P G kaynaklı oluyor genelde bu arıza. Şu iki MOSFET'ten biri arızalanıyor. Bunlardan biri bozulduğu zaman dört silindirin ikisinin ateşlemesi arıza yapıyor. Ateşleme çıkartmıyor ateşleme bobini. Şimdi normal klasik deneme yanılma yöntemi değil de direkt arıza teşhisi yapıyoruz biz. Osiloskop kullanarak. Şu görmüş olduğunuz MOSFET'ler yaptığımız ölçümde şu ve şu da diğer MOSFET'imiz. Şu MOSFET'imiz arızalı. Bu MOSFET arızalı. Bakın gördüğünüz gibi diğer, diğer MOSFET'in eğrisine bakın. Sol ve sağ taraftan yukarı ve aşağı doğru eğrisi çıkıyor. Ama arızalı olan MOSFET'imizde herhangi bir şey yok. Sadece çapraz bir çizgi olarak görüyoruz. Hatta size sağlam beyinden de göstereyim. Şu da bizim kendi elimizdeki sağlam beyin. Buradan da direkt görün. Görüyorsunuz. E, MOSFET'imizin gate tetikleme ucunu ölçüyoruz. Bakın. Bakın görmüş olduğunuz gibi her iki MOSFET'te aynı eğriyi veriyor. Ama arızalı olan beynimizde bakın şu sağlam olan, şu da arızalı olan. Yani hiç direkt parça deneme yanılma yöntemi olmadan osiloskopla direkt arızayı tespit etmiş oluyoruz.